YARATILIŞ Kitabı 29. Bölüm. Yakup yoluna devam ederek Doğu halklarının ülkesine vardı. Kırda bir kuyu gördü. Kuyunun yanı başında 3 davar sürüsü yatıyordu. Sürülere o kuyudan su verildi. Kuyunun ağzında büyük bir taş vardı. Bütün sürüler oraya toplanınca çobanlar kuyunun ağzındaki taşı yuvarlar, davarlarını su vardıktan sonra taşı yine yerine kuyunun ağzına koyarlardı. Yakup çobanlara, "Kardeşler, nerelisiniz?" diye sordu. Çobanlar, "Harranlıyız" diye yanıtladılar. Yakup, "Nahor'un torunu Lavan'ı tanıyor musunuz?" diye sordu. "Tanıyoruz" dediler. Yakup, "İyi midir?" diye sordu. "İyidir. İşte kızı Rahel davarlarla birlikte geliyor." Yakup, "Akşama daha çok var" dedi. "Sürülerin toplanma vakti değil. Davarlarınızı suvarın, götürüp otlatın." Çobanlar, "Bütün sürüler toplanmadan, kuyunun ağzındaki taşı yuvarlamadan olmaz" dediler. "Ancak o zaman davarları suvarabiliriz." Yakup onlarla konuşurken Rahel babasının davarlarını getirdi. Rahel çobanlık yapıyordu. Yakup dayısı Lavan'ın kızı Rahel'i ve davarları görünce gidip kuyunun ağzındaki taşı yuvarladı, dayısının davarlarını suvardı. Rahel'i öperek hıçkıra hıçkıra ağladı. Rahel'e baba tarafından akraba olduklarını, Rebeka'nın oğlu olduğunu anlattı. Rahel koşup babasına haber verdi. Lavan, yeğeni Yakup'un geldiğini duyunca onu karşılamaya koştu. Ona sarılıp öptü, evine getirdi. Yakup bütün olanları Lavan'a anlattı. Lavan, "Sen benim etim, kemiğimsin" dedi. Yakup Lavan'ın yanında bir ay kaldıktan sonra Lavan, "Akrabamsın diye benim için bedava mı çalışacaksın?" dedi. "Söyle, ne kadar ücret istiyorsun?" Lavan'ın iki kızı vardı. Büyüğünün adı Lea, küçüğünün adı Rahel'di. Lea'nın gözleri alımlıydı. Rahel ise boyu bosu yerinde güzel bir kızdı. Yakup Rahel'e aşıktı. Lavan'a, "Küçük kızın Rahel için sana 7 yıl hizmet ederim" dedi. Lavan, "Onu sana vermek başkasına vermekten daha iyidir" dedi. "Yanımda kal." Yakup Rahel için 7 yıl çalıştı. Rahel'i sevdiği için 7 yıl ona birkaç gün gibi geldi. Lavan'a, "Zaman doldu, kızını ver evleneyim" dedi. Lavan bütün yöre halkını toplayıp bir şölen verdi. Gece kızı Lea'yı Yakup'a götürdü. Yakup onunla yattı. Lavan cariyesi Zilpa'yı kızı Lea'nın hizmetine verdi. Sabah olunca Yakup bir de baktı ki yanındaki Lea. Lavan'a, "Nedir bana bu yaptığın?" dedi. "Ben Rahel için yanında çalışmadım mı? Niçin beni aldattın?" Lavan, "Bizim buralarda adettir. Büyük kız dururken küçük kız evlendirilmez" dedi.
Bu bir haftayı tamamla, Rahel'i de sana veririz. Yalnız ona karşılık 7 yıl daha yanında çalışacaksın. Yakup kabul etti. Lea ile bir hafta geçirdi. Sonra Lavan, kızı Rahel'i de ona verdi. Cariyesi Bilha'yı Rahel'in hizmetine verdi. Yakup Rahel'le de yattı. Onu Lea'dan çok sevdi. Lavan'a 7 yıl daha hizmet etti. Rab, Lea'nın sevilmediğini görünce çocuk sahibi olmasını sağladı. Oysa Rahel kısırdı. Lea hamile kalıp bir erkek çocuk doğurdu. Adını Ruben koydu. Çünkü Rab mutsuzluğumu gördü dedi. Kuşkusuz artık kocam beni sever. Yine hamile kaldı ve bir erkek çocuk daha doğurdu. Rab sevilmediğimi duyduğu için bana bu çocuğu verdi diyerek adını Şimon koydu. Üçüncü kez hamile kalıp bir daha erkek çocuk doğurdu. Artık kocam bana bağlanacak dedi. Çünkü ona 3 erkek çocuğu doğurdum. Onun için çocuğa Levi adı verildi. Dördüncü kez hamile kaldı ve bir erkek çocuk daha doğurdu. Bu kez Rab'be övgüler sunacağım dedi. Onun için çocuğa Yahuda adını verdi. Bir süre doğum yapmadı.